Herkese selam. Ben Mine Çakmak ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videonun konusu evcil hayvanlarla seyahat. Evet, öncelikle ben uçakla geldiğim için uçağı anlatacağım. Gerisiyle ilgili çok bir bilgim yok ama bence evcil hayvanla seyahat etmek istiyorsanız uçak daha ideal gibi geliyor. Çok uzun saatler harcamıyorsunuz. Uçak biletimi aldım. Uçak biletimi alır almaz hemen müşteri hizmetlerini aradım ve dedim ki benim evcil hayvanım var. İki tane oldukları için ve arkadaşımla geliyor olduğum için bir tanesini kendi üstüme aldım. Diğerini de arkadaşımın üstüne verdim. Onun kedisiymiş gibi gösterdik.
Benim arkadaşı bu arada. Evet, devam et.
<laughs> Ve bir tanesine sadece 70 lira dedim. Yani toplamda 140 lira gibi bir fiyatı oldu. Daha sonrasında hemen işte bileti aldıktan sonraki o hafta içinde aşılarını hemen tamamladım. İşte kuduz aşısı gelmişti. Karma aşılarını pardon karma değil. Parazit aşılarını tamamladım. Karmalarını olmuşlardı zaten. Şeyleri göstermeme gerek var mı? Karneleri. Daha sonrasında ne yapıyorsunuz? İşte aradınız, evcil hayvanım var dediniz. Ben o hafta aşılarını tamamlattım. Çok az bir süre vardı gitmeme. Kuduz aşısını yaptırdım. Parazit aşılarını yaptırdım. Karma aşısına ihtiyaçları yoktu. Vardı zaten güncelde ama eğer yoksa karma aşılarını da kesinlikle yaptırın derim. Bir de seyahat günü, yani Trabzon'a geleceğim gün şu karnenin en arka tarafında klinik muayene kısmı var. Bu kısımda hayvanın işte bu hayvan sağlıklı ve seyahat etmeye uygundur diye bir kısım var. Oraya kaşeletip imzalatmanız gerekiyor. Bu çok mu gerekli? Ben onu şeyde de sordum, havaalanında da sordum ama gerekliymiş ve ben bunu son gün öğrendim. Yani o gece birazcık araştırayım dedim ve o şekilde öğrendim. Belli bir ebatlarda kafeslere ihtiyacınız var. Belli bir ebatta bir kafese. Fazlasını almıyorlar. Yani o zaman bagaja gidebilir ki evcil hayvanı olan insanlar evcil hayvanların bagaja gitmesini hiç istemezler bence. Ben hiç istemedim ki reçel şişko olduğu için birazcık bagaja gitme durumu vardı. Tam böyle 7.8 kilo falan geldi ve seyahat çantasına da sığmadı. Yani şişko çünkü.
Devam edeyim mi?
Güzel devam. Yüksek biraz.
İrmik'ten yana hiçbir problemim yok zaten. Küçücük bir kedi kendisi. 1 yaşında olmasına rağmen 6 aylık duruyor yavrum. Daha sonrasında havaalanına gittik. Havaalanının sürecinde çok fazla korkmasınlar diye biz taksiyle gitmeyi tercih ettik. Çünkü fazla ürkek oluyorlar o sırada. Yani Reçel çok fazla etkilenmiyormuş gibi görünüyor ama İrmik fazlaca korkuyor ve maalesef ki her yere işiyor korktuğu zaman. Böyle bir şey olmasından çok korktuk ama olmadı. Havaalanına gittik. Havaalanında şöyle bir ayrıntı var. Köpekler için daha kolaydır ama kedilerde de kafesten çıkarılması gerekiyor. O yüzden siz gitmeden önce tasmasını kesinlikle takın. Ben Reçel'i çok güzel taşıdım ama arkadaşım küçük kedimi çok güzel taşıyamadı mesela. İkisini bir tutmak zorunda kaldım. O yüzden siz yine de her ihtimale karşı tasmasını takmayı unutmayın. Ne olur ne olmaz kaçabilir diye. İkinci geçiş sırasında böyle bir problemimiz olmadı ama ikinci geçişte sağ olsunlar biraz da iki kedi olduğu için anlayış gösterdiler ve biz kutularla birlikte geçtik. Bir problem olmadı. Bu check-in yaptıracağınız sırada şöyle bir ayrıntı var. Online check-in yaptıramıyorsunuz. Kedilerin ebatlarının bilmem nesinin ölçülmesi için. Online check-in yaptıracağımız zaman ilk başta şeye baktılar. Bu karnelerde kuduz aşısının fotoğrafını çektiler. Ben sadece kuduz aşısının önemli olduğunu düşünüyordum ama parazit aşıları da çok önemliymiş. Parazitleri de çünkü tek tek baktılar güncel mi değil mi diye. Bunların fotoğraflarını çekiyorlar orada. Siz bir şey yapmıyorsunuz zaten. Normalde ölçüm falan yapılması gerekiyormuş ama o sırada biz tam pandemi döneminde gittiğimiz için çok fazla karmaşıktı her şey. Ve insanlar birazcık daha tedirgindiler. Bu sebepten dolayı çok fazla reçelin kutusu belki bir tık daha büyük gitmiş olabilir ama sorun etmediler. Hani reçeli de yanımda götürebildim bu yüzden. Kedilerle ilgili bir problem yaşarım diye düşünüyordum. Ama hiçbir problem yaşamadım. Yani aslında düşündüğünüzden daha rahat geçiyor. Eğer bagaja girmiyorsa. Yani bagaja girse ben kesin o 1,5 saate ağlayarak geçirirdim. Ben birazcık psikopatım çünkü. İşte geçiş noktasında da hiçbir sıkıntı yaratmadılar. Ve hatta ben reçeli kucağımda tuttum. Yani biz kedilerimizi kucağımızda böyle tuttuk. Tabii çıkarmamız yasaktı ki zaten 3 koltuğun 3'ü de satılmıştı ve dip dibeydik pandemi döneminde. Bu yüzden kimse de bir şey söylemedi. Hani lütfen çeker misiniz falan. Yanımdakiler de çok anlayışsız değillerdi. Bir problem olmadı. Rahat bir şekilde yolculuğumuzu yaptık. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Önerileriniz olursa yorum olarak bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.